Burcu Hanım, bugünkü gördüğümüz hastanın laboratuvar sonuçları çıktı mı?
Evet hocam, çıktı.
Görüntüleri açabilir misiniz?
Tabii ki hocam.
Teşekkür ediyorum. Laboratuvar sonucu açabilirdiniz aslında. Laboratuvar sonucu açalım. Laboratuvar sonucu yazıcı olarak yazdık. Oradan şey olsun. Heh. Bugün Dünya KOAH Günü. KOAH sık görülen ciddi bir hastalık olmasına rağmen maalesef yeterince bilinmemektedir. Bugün Dünya KOAH Günü. KOAH ciddi bir hastalık, sık görülen bir hastalık ama maalesef yeterince bilinmemekte. Bu bakımdan bu bilinirliğin arttırılması amacıyla GOLD kısaca ismiyle bildiğimiz kronik obstrüktif akciğer hastalığıyla mücadele açısından oluşturulan bir organizasyonun halk arasında KOAH hastalığının bilinirliğini arttırmak amacıyla ilan edilmiştir. İsmi içerisinde bulunan kelimelerin baş harfinden türetilmiş KOAH hastalığı, kronik obstrüktif akciğer hastalığının kısaca isimlendirmesi KOAH olarak bilinmektedir. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı sık görülen bir hastalıktır. Bu bakımdan dikkat çekici olarak verebileceğim dünyada hastalık nedenli ölümlerin 3. sırasında KOAH hastalığı yer almaktadır. Sıklığı açısından değerlendirilecek olursa da ülkemiz için 40 yaş üstü bireylerin neredeyse her 5 tanesinden birinde KOAH hastalığı mevcuttur. KOAH hastalığı özellikle en sık nedeni sigara içimidir. Tütün ve tütün mamulleri, bunlar başta sigara olmak üzere nargile, puro, pipo ve son yıllarda kullanıma giren elektronik sigarada yine KOAH hastalığını sebep olmaktadır. Sigara kullanımı dışında diğer KOAH'a sebep olabilecek nedenlerse iç ortam kirliliği ve dış ortam kirliliği olarak adlandırılan genel olarak hava kirliliği. İç ortam kirliliği olarak da özellikle ülkemizde sıklıkla karşımıza çıkan sebeplerden biyomas olarak adlandırdığımız ısınma amaçlı veya yemek pişirme amaçlı kullanılan organik yakıtlardan kaynaklanan duman ve gazlar da KOAH gelişimine sebep olmaktadır. KOAH hastalarında en sık karşımıza çıkan şikayetler öksürük, balgam çıkarma ve nefes darlığıdır. Özellikle risk faktörüne maruz kalan kişilerde Öksürük, balgam çıkarma, nefes darlığı şikayetlerden herhangi birisinin varlığında KOAH hastalığı var mı yok mu açısından değerlendirilmek üzere solunum fonksiyon testleri yapılmalıdır. Tedavi edilebilir ve önlenebilir bir hastalıktır. Tüm hastalıklarda olduğu gibi kronik obstrüktif akciğer hastalığında erken tanı çok önemlidir. KOAH hastalığının tedavisinden bahsedecek olursak, burada yapılması gereken ilk şey KOAH'a sebep olan faktörün ortadan kaldırılması ki toplumda en çok KOAH'a sebep olan şey sigara kullanımıdır. KOAH tedavisinin birinci basamağı sigaranın bırakılmasıdır. Covid pandemisini yaşadığımız bu günlerde KOAH'lı hastalarımızdan özellikle isteğimiz tedavilerini düzenli sürdürmeleri, enfeksiyonlara karşı standart hijyen önlemlerine özellikle dikkat etmeleri ve gerekli olunan koşullarda gerekli önlemleri alarak hastaneye, hekimlerine başvurmalarını tavsiye ediyoruz.
Ay ne kadar sağlıklı.